Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül'ün çok güzel görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Neslihan Atagül bir hastalık geçirmişti ve bu nedenle Sefir'in Kızı dizisinden ayrılmıştı. Umarım Neslihan Atagül kısa bir sürede iyileşir ve ekranlara geri döner. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşünceye dek.